Demek ki Sayın İmamoğlu'nu orada yalnız bırakmak siyasi nezaket, siyasi feraset, siyasi irfan ve siyasi saygıymış, siyasi terbiyeymiş. Ben böyle bir ahmaklık hiç görmedim. Seçtirdiğimiz belediye başkanı için kimden izin alacağım? Öyle bir durumumuz yok. Ben Sayın Kılıçdaroğlu'nu aradım. Telefonu kapalıydı. Yanlış anlaşılmasın, izin alma aramadım ha. Yani öyle bir durum yok. İzin değil.
Gövde gösterisi yapmak istediniz.
Evet, evet. Yani hepimizin orada olması. Ya aksi takdirde zaten kimse izin alma bir mecburiyetim yok. Böyle bir şey söyleyene de çok fena çarparım yani.
<laughs> Yeni başladı.
Yeni başladı. Yeni başladı. Yeni başladı.
Evet ablacığım, sağ ol.
Sayın İmamoğlu'nu orada yalnız bırakmak siyasi terbiyeymiş. Ben böyle bir ahmaklık hiç görmedim.
Ben Cumhuriyet Halk Partiliyim. Her Cumhuriyet Halk Partilinin, her Cumhuriyet Halk Partilinin, her Cumhuriyet Halk Partili'nin ailesinin lideri olan Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu adayıdır.
Şunu demiyorsunuz değil mi? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak iyiyim ben, başka bir göreve talip değilim demiyorsunuz.
Öyle bir şey denir mi ya? Öyle bir şey denir mi ya? Öyle bir şey denir mi ya?
O kadar tezatlar yapıyor ki.
Hı hı.
Şimdi diyor ki Kılıçdaroğlu bizim adayımız ama diyor ki ben hayır bu işi yaparım diyor. İki aradaki tezat. Şimdi bakın.
Evet.
Kılıçdaroğlu pankart astırdı.
Hı hı.
Ey dünya, dünya senin çöp depolama alanın olmayacak, işte sana rakip olmaya geliyorum diye. Cumhurbaşkanlığı için mücadele ediyor artık. Hemen küt. Bakın Ekrem İmamoğlu'nun pankartına bakın. Yaşasın hürriyet, kahrolsun istibdat. Allah Allah ya sen nasıl bir genel başkanı destekliyorsun? Yani sırf Kemal Bey billboard astırdı diye hemen bununla bütün İstanbul'u döşemeye başladılar. Görüyor musunuz? Anlamak mümkün değil.
Orada da bir yarış var yani.
Yani dün diyor ki ben evet diyor niye aday olmayayım demeyeyim diyor.
Billboard yarışı.
Bugün bakıyorsunuz CHP'lerin hepsinin adayı Kemal Bey'dir diyor. Kemal Bey o zaman pankart astırıyor, sen niye gidip pankart astırıyorsun? Sürekli olarak Kemal Bey'le bir yarış halinde. Allah Kemal Bey'e sabır versin. <laughs> Gerçekten çok zor bir şey. Seçtirdiği belediye başkanı yaptığı şahıs gece gündüz altına uyuyor. Ve hiçbir şey yapamıyor. Televizyonlarda hatırlayın, sarıl bana diye gidip kendisine sarılmasını istiyor. Yani diyecek bir şey yok. Cumhuriyet Halk Partisi CHP olalı bu kadar aciz duruma hiç düşmemişti. Ben izledim. Demokrat Parti'nin sözcüsü mü artık genel başkan yardımcısı mı tam bilmiyorum. Cemal Enginyurt bizi orada maraba gibi köşeye attılar dedi bir konuşmasında.
Hı hı. Hı hı.
Bütün CHP Genel Başkan Yardımcılarını, işte Demokrat Parti vesaire herkesi Sayın sadece Akşener'e çıkarttılar dedi. O zaman bu laf onların da tamamına gelmiş oluyor. Yani hepsine ahmak demiş oluyor. Çünkü oradakilerin de kendi eleştirileri var. Ben izlerken Cemal Enginyurt da eleştirdi. Kılıçdaroğlu da eleştirdi.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekilleri de bu konuyla alakalı beyanlarda bulundular.
Hı hı.
O zaman herkese ahmak demiş oldu Sayın Akşener. Ama bu akşam beraber yemek yediler.
Şimdi çarparım da dedi biliyorsun. Evet, kendisine yine önemli bir soru yöneltildi. Sayın Kılıçdaroğlu'nu arayıp aramadığına dair bir soru.
Niye arayacağım dedi.
Aradım, telefonu kapalıydı dedi ama izin almak için aramadım.
Evet. Arama zorunluluğunda yok dedi.
Öyle söyle, çarparım dedi.
Bunu diyeni de çarparım dedi. Çarparım dedi. Ya.
O da çok sert bir açıklama değil mi? Aynı masada oturduğu bir liderle ilgili böyle bir ifade kullanabilmesi, masada neler oluyor sorusunu getiriyor akla.
Yani Kemal Bey'i burada çok aciz duruma düşüren bir konu. Çarparım.
Hı hı.
Yani Kemal Bey'i çarparım diyor. Yani Kemal Bey kendisinden izin alınmasının doğru olduğunu düşünüyor. Meral Hanım da diyor ki ben bu izni kimseden almam. İzin isteme durumu olursa da bunu bana söyleyeni çarparım diyor. Yani Kemal Bey'e bir mesaj.
Fena.
Konuşurken dikkat et. Ağzını topla. İşte izin alacak, izin alacak gibi kelimeler kullanamazsın. Çünkü bu belediye başkanlarını biz seçtirdik demek istedi aslında.
Hı hı.
Ama bunu kullanırken tabii çok sert ifadeler kullandı. Ama burada da şunu da unutmamamız lazım. İYİ Parti, CHP ve HDP'nin İstanbul'da işbirliği yaptığını aslında son günlerde İYİ Parti sürekli olarak bir anlamda da ortaya çıkartmış oluyor. Çünkü niye? İstanbul'da öyle bir durum olmaya başladı ki HDP'liler de kusura bakmasınlar. Onlar da çok ezik bir duruma gitmeye doğru başladı. Niye? HDP'nin hiç ismi geçmiyor. Biz seçtirdik diyor Meral Akşener. Kılıçdaroğlu ile ikimiz seçtirdik. HDP'liler siz oyunuzu vermediniz mi İmamoğlu'na? Siz dış kapının mandalı mısınız? Hakikaten yani sormak istiyorum. Pervin Buldan'a buradan bu soruyu iletmek istiyorum. Pervin Buldan, hiç senin ismin geçmiyor bu konularda. Burayı kazandıranların arasında. Sezai Temelli, hani siz kazandırmıştınız İmamoğlu'na İstanbul'u? Burada inanılmaz bir kaos var. Ve bu kaos altılı masanın ilerideki günlerinde dağılmasına bile yol açabilecek bir durum ki bakıyoruz.
Hı hı.
Bugün Ahmet Davutoğlu biraz önce bir açıklamada bulundu.
Evet. Şimdi Sayın Akşener'le Kılıçdaroğlu yemek yedi.
Yani
Hazırda varsa arkadaşlarımızdan rica edelim.
evet.
Fotoğrafını da birazdan vereceğiz ekrana.
O ikisinin birbiri, yani Ahmet Davutoğlu'nun konuşması çok enteresan. Ne diyor Ahmet Davutoğlu? O ikisinin kendi arasındaki yani kişiler yüzünden masanın dağılmasını istemeyiz diyor Kılıçdaroğlu ve Meral Akşener yüzünden. Ya çünkü artık masanın içerisinde Ahmet Davutoğlu, Ali Babacan, Demokrat Parti Başkanı ismi neydi? Ha, Gültekin Bey.
Gültekin Uysal.
Ben bile zor biliyorum.
Hı hı.
Vatandaş nasıl bilsin.
Evet.
Ondan sonra ve Saadet Partisi Temel Bey. Bunlar bir araya oturuyorlar. Onların aslında hiçbir hükmü yok. Sırf ismi altılı masa. Akşener'le Kılıçdaroğlu ne derse olacak.
Hı hı.
Mesele bu. Aslında Kılıçdaroğlu ne derse olacak da Kılıçdaroğlu da herkesi ikna etmeye çalışıyor.
Şimdi aralarında bir güç savaşı mı olmaya başladı?
Evet.
O da konuşuluyor. Biliyorsunuz Sayın Kılıçdaroğlu da tek adayla da gitmek zorunda değiliz. Çoklu aday da olabilir dedi.
Olabilir dedi.
Bu da aslında masayı dağıtmaya yönelik bir ifade de değil mi bir taraftan?
Aslında orada şunu dedi. Ben adayım.
Ya kabul edersiniz ya da hadi yolunuza, hadi iş, herkes işine gücüne baksın dedi. O kadar.
Hı hı.
Bunun açıklaması bu. Ama bakın bir şey söyleyeyim mi? Kılıçdaroğlu başından beri inanılmaz sabır gösteriyor. Bu sabırla masayı dağıtmamak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Ki masadaki insanların yapmadığı kalmadı Kılıçdaroğlu'na. Ekrem İmamoğlu'ndan, Mansur Bey'inden, Meral Akşener'inden, işte Ahmet Davutoğlu'na herkesin yapmadığı kalmadı. Ama buna rağmen Kılıçdaroğlu masayı tutmaya çalışıyor.
Evet.
Devam edelim.
Şimdi Cumhurbaşkanlığı polemiği devam ediyor. Biliyorsunuz Sayın Ekrem İmamoğlu'na defalarca soruldu. Hiçbir zaman net bir yanıt vermedi.
Evet.
Geçtiğimiz hafta bir kez daha soruldu. Tam da Sayın Kılıçdaroğlu onu grup toplantısına davet ettikten hemen sonraki gün kendisine Cumhurbaşkanlığı ile ilgili fikri soruldu. Her CHP'li ailede olduğu gibi benim de adayım Sayın Kılıçdaroğlu'dur dedi.
Gerçekten ben bile şaşırmaya başladım. Ya Ekrem İmamoğlu'nun bir gün dediği bir gün dediğini tutmuyor. Arkadaşlar dedim ki lütfen şu VTR'nin sonuna. Ekrem İmamoğlu daha 4 gün önce demedi mi? Bu omuzlar bu yükü taşır. Bana nasıl bu lafları dedirtirsiniz? Aday olmaz lafını dedirtirsiniz diye. Şimdi diyor ki Kılıçdaroğlu bizim adayımız diyor. Yani şaşırıyoruz ne yaptıklarını. Bakın o kadar tezatlar yapıyor ki.
Hı hı.
Şimdi diyor ki Kılıçdaroğlu bizim adayımız ama diyor ki ben hayır bu işi yaparım diyordu. İki aradaki tezat. Şimdi bakın.
Evet.
Kılıçdaroğlu pankart astırdı.
Hı hı.
Ey dünya, dünya senin çöp depolama alanın olmayacak, işte sana rakip olmaya geliyorum diye. Cumhurbaşkanlığı için mücadele ediyor artık. Hemen küt. Bakın Ekrem İmamoğlu'nun pankartına bakın.